Selamlar arkadaşlar. Yeni bir e, single player'da yine Onur yanımda.
Merhabalar.
En son Geometry Wars'u yapmışız.
Biraz arayı açtık ama evet.
E, ama olsun, kapayacağız.
Ama normal oyun yoktu adam gibi bakacağımız. Hani hakikaten çekmeye değecek oyun yoktu.
Yani evet.
Piyasa biraz ölüydü ama şimdi güzel bir şeyle karşınıza geldik.
Aha. Yavaş yavaş açılıyor. Şimdi The Order'ı bugün e, yapacağız, çekeceğiz. E, Dying Light oynayacağız hemen arkasından.
Hmm.
Evet, senin korktuğun oyunlardan biridir.
Diye.
<laughs> Ondan sonra önümüzde artık Bloodborne falan e, biraz açık yani.
Hı. Güzel gider gider gider.
Fena değil. Yani o Eylül Ekim gibi değil ama fena da değiliz yani.
Bir tane de şey diyorum ya Murat, bir güne bir tane raid yapsak.
Raid.
Ah, Destiny'de.
Destiny Raid mi?
He.
Ya Raid, yani Destiny izlenmesi sıkıcı bir şey.
Belli olmaz. Vallahi doğru söylüyorsun. Boş ver, tamam.
İzlenmez yani.
Hadi gel Order'a bakalım.
Neyse, gelelim biz Order arkadaşlar. Order bin sekiz yüz seksen altı biliyorsunuz Sony tarafından e, özel olarak PlayStation dörde çıkan exclusive bir oyun.
Exclusive oyun. Artı Türkçe altyazılı.
Çok konuşuldu.
Evet.
Sonuçta her exclusive oyun konuşulur bir kere.
Zaten olayı bu.
Çünkü e, biliyorsun bu iş e, exclusive'de bitiyor.
Şimdi exclusive dediğin zaten şey senin üç A oyun demek oluyor temelde aslına baktığın zaman.
Cihazları, evet.
üç A oyunu konuşmayacaksın, neyi konuşacaksın diye bir soru var yani bir kere.
Tabii canım yani. E, o yüzden çok konuşulan bu oyun konusunda biz de yorumlarımızı yapalım. Oyun uzun mu, kısa mı, değer mi vermeye parayı, parayı altmış doları, Trink Türkiye'de iki yüz lira bu arada.
Ha, babalar gibi.
E, değer mi değmez mi arkadaşlar? Bunu e, bugün burada tartışacağız. Evet, şimdi hemen e, o atmosfere bakarken ben biraz da oyunun şeyinden bahsedeyim sana, dünyasından bahsedeyim. Sen e, şöyle bir görsellere bir bak. Ondan sonra zaten senin de muh- muhtemelen <laughs> yorumların e, olacak bu konuda. Şimdi bu oyun alternatif bir tarihte geçiyor.
Geçiyor.
Steampunk denen türde. Yani buhar e, şey yapılmış.
Güçlü.
Buhar e, buhar
Temalı mı diyeyim artık, böyle temelli.
Nothing is as it used to be,
keşfedilmiş.
Ha.
Sebastian.
Buharla çalışan işte birçok şey var ama mesela motor keşfedilmemiş gibi bir durum var.
Hı hı.
Çok fütüristik silahlar var bu arada.
Hı hı.
Ee, enteresan, e, Steampunk'ın hakkını veren aslında bir şey, e, konsepti var.
Konsept.
Özellikle kostüm tasarımları, ondan sonra şehrin tasarımı, üzerindeki silahların tasarımı vesaire vesaire. Hakikaten adamlar oturmuşlar.
We rendezvous at the hospital.
Şimdi muhtemelen bir şeye de gireriz,
Stay on your guard.
Hı.
İç mekana da gireriz. E, eşyalarına kadar her şeyi bu e, steampunk evrenine uygun yapmışlar.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hani şu nesilde gördüğüm en iyi grafiklerden, yani
This way, monsieur.
Evet.
konsol için konuşuyorum. Hani başta gelir derim. Benim için şey çıta şeydi. Ryse'dı. Bu Ryse'ı falan aşmış abi şu durumda.
Aha. Yani evet, şimdi şuradan bir çık geçeyim.
Yani şey baksana abi.
Bak. Bak.
Yani hakikaten insan diyor ki
Çok iyi. Bir de bak Murat, bir enteresan bak bir filtre var. Mesela bak herifin omzunda bir böyle flare falan kaldı.
aha, evet, orada bir güneş var da o yüzden.
Görüyor musun? Böyle evet şey sinematik hale getirmek için de adamlar hani bu tip şeylerle, efektlerle desteklemişler ve ben şeyi de beğendim.
Evet.
İlk zamanlar çözünürlük yani şu boyutunu sevmemiştim işin ama şimdi büyük ekranda bakınca arkadaşlar o üstten alttan on altı dokuz ötesinde farklı bir şeydi bu galiba.
Hı hı. on altıya dokuz.
on altı dokuz değil dedi, farklı bir bo-, şey vardı, ölçeği vardı.
Biraz daha, evet. Evet. Biraz daha.
Çok güzel bir deneyim sağlamış diyorum. Üstten fazla basık gibi gözükse de harika bence.
Hı hı.
Yani çok iyi ya. Vallahi hakikaten şunu görmek muhteşem. Şu karakterlerin mimikleri falan ne kadar güzel yapmışlar değil mi?
Evet. Aslında e, ben bu oyunu ilk gördüğüm zaman arkadaşlar şunu düşündüm. Watch Dogs'da bize gösterilen grafik buydu.
Buydu değil mi?
Buydu.
Doğru.
Yani biz e, bunu beklemiştik. E, ama öyle gelmedi. Ama tabii böyle bir grafiği de open world, açık bir dünyada e, yapmak öyle çok da e, evet, dediğim gibi ciddi iş.
Yapmak baba yiğidi yok, çok iş. Ciddi iş yani.
Ama biz böyle bir şey bekliyorduk. Order'da geldi bu.
Hı.
E, aslında şeyin başında geldi bir yandan da. Daha henüz daha neslin başında sayılırız.
Evet.
E, o yüzden belki bu bana bir umut e, da getiriyor. dört sene sonra, iki sene sonra ya da üç sene sonra neyse biraz daha ilerleyince belki de şu grafiği daha e, lineer değil de daha e, büyük dünyalarda geçen oyunlarda da görebiliriz.
Hı hı. Beğenmeyeceğiz bile. Hı. Olabilir.
Yani hakikaten insan şöyle bakınca abi bu ne diyorsun ya?
Çok iyi canım. Yani bir de şey hani statik olsa gene iyi. Bir tarafa bakıyorsun işte ağaçlar oynuyor, bir tarafta böyle buhar çıkıyor bir yerden, o- orada bir ışık var, o oynaşıyor falan.
Evet.
Hani sürekli böyle sabit bir yapı da yok oyunun grafiği içerisinde.
Hı hı.
Çok beğendim ya. Bir de konsepti çok beğendim. Yani tonlara bakar mısın? Sürekli böyle gri'nin tonları şeklinde gidiyor tabiri caizse.
Evet.
O hakikaten atmosfere büyük katkısı olmuş onun.
Evet, şimdi oyun bildiğiniz üzere aslında sinematikler üzerine devam eden bir oyun. Hikayeyi anlatma aslında. Adamların derdi bir hikayeleri var. Bunu anlatmak. Tamam mı? Bunu bir kabul edelim. Ee, adamlar listenin birinci sırasına bunu koymuşlar. Bir hikayemiz var, bunu da anlatalım. O yüzden sık sık oyunun içerisine böyle şeyler geliyor. Ee, sinematikler geliyor ve maalesef bunları geçemiyorsunuz.
Cutscene'ler diyelim. Hı.
Ee, aslında yani bir yandan da bu oyun tek tek kerelik bir deneyim.
Adam demiş ki yaptık, izleyeceksiniz eşek gibi. <clears throat>
Yani bu oyunu oynadıktan sonra bir kere daha dönüp oynamazsın.
Bir daha dönmezsin.
O yüzden de hani bunu seyretmeyeceksen zaten bu oyunla işin yok. Yani onu onu hemen söylemek lazım.
Ama bir şey söyleyeyim mi yani? Şurada bile adam uğraşmış hani mesela benzer karakter yok. Onun gene sunumu falan iyi. Yani adam da hani yapmak için yapmamış.
Tabii canım.
Hakikaten şey için, birinci hedefin senin söylemiş olduğu gibi hikayeyi anlatmak için yapmış bunu.
Yo yo. Evet. Çok çok uğraşmışlar yani o, o kesinlikle. Ee, Görsellikte bayağı uğraşılmış.
Oo.
Ya baksana şeyin e, oyunun senin oynadığın kısımlarla sinematik arasında hiçbir fark yok.
Oo, abi kızını görmedim. Mo- hakikaten morarmıştı. Hiç fark yok. Hiç fark yok, evet.
Hiçbir fark yok. Arada işte sinematikler arasında bu şekilde Q T E'ler giriyor.
Q T E'lerle falan böyle. Ha.
Çok mu sık? Yok, çok da sık değil yani. Onu da söyleyeyim. Yani oyun devamlı Q T E üzerinden gidiyor diye bir e, sanki bir fikir oluştu insanlarda.
Hı hı.
Öyle bir durum yok. Bir beni çok rahatsız eden bir şey var. Önce e, onu söyleyeyim.
Obje mi takılıyorsun?
Yok. Şu adamın şu yürüyüşüne bak.
Hı hı.
Bir de koşuşa bak. Şimdi bazen bazı yerlerde senin koşmana izin vermiyorlar.
Ha. Ha.
Tamam mı? Adam öyle bir atmosfer düşünmüş. Ya burada adam yürüsün demiş. Ama mesela uzakta bir obje oluyor. Onun üzerinde şuradaki gibi bir yuvarlak çıkıyor.
Hı hı.
Şu yuvarlak gibi. Sen onun yanına gidip onu inceleyeceksin ama koşturtmuyor, tamam mı seni?
Hı hı.
Abi böyle de gidemiyorsun. Tamam, herifin gidişe baksana.
Hı. Al tamam.
Cool. Arkadaş Kadir İnanır.
Hı.
Kurtlar Vadisi. <laughs> Tamam mı? Lan bırak koşayım diyorsun yani. Niye beni tutuyorsun?
Evet.
Sanki oyuna bir on dakika daha <laughs> eklemek için yapılmış gibi.
Beklemiştik için. Ulan çok koşarlarsa, speedrun yaparsa herif oyunu belki yirmi dakikada bitirir diye.
Evet, şimdi buradan e, hemen bir aksiyon olan bir yere gidelim. Çünkü burada uzunca bir süre aksiyon olmayacak.
Hı hı.
E, ondan sonra bir de e, oyunun aksiyonunu ve aslında e, şeyler de orada başlıyor bir yandan.
Eleştiriler.
Eleştiriler de maalesef orada başlıyor. E, oradan bir şey yapalım. Hemen şuradan bölüm yedi.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ee, oyunun altyazıları çok kötü. Yani şey olarak fontun büyüklüğü olarak çok kötü. Okurken falan böyle gözlerin çıkmak zorunda kalıyor.
Evet.
Onu nasıl bir salaklıktır, nasıl düşünmemiş herifler emin olamadım ondan.
Oyun Türkçe altyazıyla geliyor. Türkçe seslendirme yok ama altyazı var ama Onur'un dediği gibi altyazılar o kadar ufak ki ya bayağı ben şey yaptım yani. Gözlerimi yordum okurken.
Üzücü.
Madem böyle bir şey yapıldı, daha daha iyi yapılabilirdi bu iş.
Hiç daha büyük yap abi. Şey, e, ben hep oynarken şu an şu atmosfere bakarken tarz olarak o Gears of War'u şey böyle hissiyatına yakın hissettim
Arm yourselves and take defensive positions on the bridge.
Evet.
kendime. O mesela iyi olmuş yani. Bakalım tabii ki aksiyon nasıl olacak ama konsept olarak Gears of War'u çok böyle almışlar.
Galahad, your command.
Ben ilk
Let's go.
Hı.
Gears of War çıktığı zaman da dibimiz düşmüştü.
Evet.
Bu da o yaklaşımı sağlamış, helali hoş olsun adamlara burada.
Ya aslında şey olarak da aksiyon, e, çatışma mekanikleri olarak da Gears of War'dan çok büyük bir farkı olmadığını şimdi
Sir Galahad! The carriage carrying Lord Hastings was hit in the middle of the bridge.
Bakalım.
göreceksin.
We're not sure if anyone's alive. Lucan, Igraine, Percival, with me.
Ama baksana adamların üzerlerindeki o üniformalar, adamlar falan böyle.
Abi bak. Tabii canım. Bir şey söyleyeceğim. Genelde böyle şey objeleri yapar adamların üzerine. Böyle seçemezsin obje, böyle karga burga gelir bir şey vardır ama burada böyle net net böyle adamın işlemesi bilmem nesi, oradaki böyle nakış motifi, onların hepsini görüyorsun.
Evet. Hı hı.
Bu çok güzel ya. Baksana pelerin kuşu falan ne kadar güzel yapmış herifler.
Hastings may still be alive. We must reach Knights!
Evet, şimdi geldik
Hı.
Wipe every last rebel off this bridge!
Bak bu enteresan silahlardan bir tanesi.
Oo.
E, oyunda bu arada şey var. Tesla var.
Ha.
Bu da ha, Tesla'nın yaptığı silahlardan biri ama ben bu silahı hiç sevmiyorum.
Yaşıyor mu Tesla? Hı. Nikolas abimiz.
Allah.
Oha, yapıştırdı herif.
Bu adam şey, e, shotgun specialist diye geçiyor.
Evet. Aa bak herif vurunca falan kalkan var değil mi?
Bak üzerinde şey var.
Yalnız aiming çok zor Murat, gördüğüm kadarıyla galiba. Biraz sen kastırdı mı seni?
Yo aslında çok da şey değil de bu herif e, beni biraz şey yaptı.
İnletti.
Baksana adam vuruyorsun vuruyorsun hiçbir şey olmuyor.
Aha.
Neyse. İlk sefer vurduğunda eğer bir yere kaçarsan ki kaçamadım. E, sana bir ayağa kalkma şansı veriyor.
Veriyor. Hmm.
E, şimdi onu tekrar gösteririz. Konuşurken bir yandan da oynamak da biliyorsunuz çok da kolay değil.
Aha bak yapıştırdı.
Şimdi o herife ben bir hemen bir... Ha, geliyor bak.
Bak ağır ağır geliyor zaten herif.
Bu adamlar bir türlü ölmeyen adamlardan biri.
Yalnız bak enteresan, herif, herif de sekmiyor yalnız aga.
Ha?
Herife vurduğunu anlamıyorsun, herif sekmiyor. Yani bir, bir tepki gösteri vücut.
Evet, evet. Bir şey yok.
Evet.
Yok. Öyle bir geri bildirim çok fazla yok. Ha, öl, bizim yandaki adam her ne hikmetse aldı onu ki yani hakikaten ilk kez ilk kez görüyorum.
Aldım. Çok nadir midir? Evet. Bir şey yaptıklarını.
Adamı şey yaptığını vurduğunu nerede anlıyorsun? Bak şu şey çıkıyor.
Kırmızı çıkıyor.
Kırmızı çıkıyor.
Indicator oluyor.
Evet.
Evet.
Şimdi şunu bir alayım.
Herifin shotgun diyorsun.
Aynen.
Nasıl? Artık adam kullanmayacak bir daha onu.
Şu etraf böyle bir şey oluyor ya. E, kararıyor.
Kararıyor gibi. Aha.
İşte o kar karardığında biliyorsun.
Tansiyon düştü.
Yani artık bunu söylemek bile belki gerekmiyor. Herkes bu mekaniğe aşina. Aha.
Yalnız bir söyleyeyim mi? Şey şu mesela saçma saç aha yapıştın.
Aa, bak takıldı. Gördün mü?
Saçma gelirken ki efekti çok beğendim Murat ya.
Ya hay Allah be. Ne?
Boş ver oğlum, saçma gelirken bir efekt var ya böyle bodof diye patlıyor suratında böyle.
Evet, o, o silah zaten oyunun en, en şey silahlarından bir tanesi.
Harika ya.
En eğlenceli silahlarından bir tanesi.
Eğlenceli.
Yalnız ben de
Yani şu mesela Tesla beni şey yapmadı, etkilemedi. Ama o shotgun daha etkili geldi.
zaten şey değil. E, çok şey değil. Ne denir? E, kullanması çok da güzel değil.
Murat herif geldi, seninki geldi. Belal'ın geldi Murat.
Heh.
Bak aa ilk defa herif seni değildi.
Bak. Ya arkadaş bir dur ya.
Oha.
Neyse şu çıksın bu arada. Heh. Hadi çık. Çık çık çık. Bak. Bunun göğsünde bir tane şey var. Bir, evet öyle bir şey var.
Karasu.
Öyle öyle diyelim.
Blackwater.
Ee, o sayede tekrar şey yapıyor.
Canlanıyorsun. Aha.
Lan!
Oha Murat. Rezil Rüsvan.
Allah Allah. Rezil rüsva olduk vallahi ya.
Ama bu da iyi bir şey.
Evet, oyunun süresini arttırıyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hacı sen burada çok zaman kaybediyorsun bu silahlı yıkılış yaparken.
Dur. Bak şuna bir de bomba atalım.
Bakayım şunun efektine. Abi aga, aga ne yaptım, bir şey göremedim ben.
Ha işte efekt sen.
Bu çok acayip bir silah. Yani çok şey zor bir silah kullanması.
Ama kullandığı zaman da yapıyor.
Etkili ama evet, etkili ama zor.
Evet.
Bak şimdi sen hemen zaten burada bir e, yapay yapay zekayı anlayacaksın ya.
Herifler ma- mal gibi ortada duruyorlar yani. Mal gibi duruyorlar ortada maalesef.
Hakikaten ya hakikaten yapay zeka yapmamışlar diyorum ben. Yani unutmuşlar ya da yap kodlamamışlar bir şekilde yani. Bu oyunda yapay zeka olduğunu söylemek pek mümkün değil ya.
Hı hı.
Yani adamlar kesinlikle
O belli canım. Üzerine ben bir dikkat ettim mesela.
evet.
Hep aynı route'tan geldi üzerine.
Heh, evet bak onu söyleyeceğim.
Hep aynı route'tan geldi. Hiç şaşmadı.
Onu söyleyeceğim. Ee, tam dediğin çok güzel bir noktaya isabet etti söylediğin. Ee, herifler hep aynı yerden geliyorlar. Bak bu adam demin nereden gelmişti?
Tabii. O herif nasıl zıpladı? Evet.
Zıpladı. Oradan zıpladı. yüz kez oyna, yüz kez oradan gelecek.
Hep oradan geliyor. Yok onlar belli.
Ve mesela şu adam da her zaman burada duracak. Şu.
Hı.
Mesela her zaman bu adamı buradan avlayacaksın.
Tabii.
Tamam mı? Yani e, neredeyse hiç hareket etmiyorlar.
Yalnız bir şey Murat bak. Şu böyle bir yerlere sanırım top falan düşüyor. Böyle merminin hızı hizası falan geçiyor. Onları ben şimdi başka şeylerde vurup mermi izi falan çok güzel yani.
Aha. Şey mermi izi mi diyorsun?
O iyi ama şeyler çok malca olmuş. Adamların böyle kukla şeklinde durmaları.
Maalesef. Yani mesela birazdan isterse öleyim. Aynı yer. Gerçi demin de demin de gördün zaten.
Yok yok ölme abi, bir daha ölme. İyi en azından şey Drag mu ne zıplamadı onun adı? Ondan varmış. Ha bak bak bu herif en azından sekti vurunca bir şeyler oldu buna.
Şuraya girmek lazım.
Şey nasıl Murat, bize bahseder misin? Bu siper almanın rahatlığı mesela Killzone bu konu çok fena sıçar her zaman Killzone şu siper alma konusunda.
Evet.
Bu nasıl, rahat mı çıkması girmesi?
Ee, abi bazen istemediğin şeyleri yapabiliyor. Mesela şu anda ben buradan çıkmıyor ya.
Aha.
Bazen aksiyonda nasıl oluyor bilmiyorum. Hop diye çıkıveriyorsun. Aslında e, çok düzgün çalıştığını söyleyemem.
Hmm.
Yani şey yapıyor. Bazı zamanlar niye çıktı lan bu herif e, diyorsun.
Diyorsun. Anladım.
Ama şey değil yani bir, bir tuşta hop gir, bir tuşta çık.
Hı.
Yani o, o konuda şey değil, sıkıntı yok.
Yalnız bir şey söylemek istiyorum.
Bu arada ben hard'da oynuyorum.
Hmm.
Onu da söyleyeyim.
Ee, hani herife yavaş falan diyoruz ya, hareketler hareketler.
Oyun hard'ı.
Burada belli bilinçli bir tercih var yani yavaşlık konusunda.
Tabii tabii.
Çünkü şey adamın silah mermi doldurması, arkaya bırakırken ki ağırlığı falan, hani hep bunlar hep bunlar düşünülmüş şeyler yani, kasıtlı yapılmış hareketler.
Evet. Ağır abi ya. Tabii tabii. Tabii ağır abi. Yani aksiyon ağır olsun istemişler.
Evet, evet işte.
Evet bak yine bir Q T'ye geldi.
Evet.
Şimdi burada bu şey devam edecek. Biraz bir, bir bölüm daha oynayayım. O adamı buradan çıkaralım. Maalesef e, aksiyon mekanikleri bunun ötesine gidemiyor.
Hı hı.
Yani şu anda şu gördüğün oyunun yüzde doksanıydı.
Hı hı.
Bir de bir de evet, hep böyle.
<clears throat> Hep böyle işte.
Bir de şey geliyor. E, kurt adam var hikayede.
Hı hı.
İşte e, Lycan.
Lycan aslında.
Ki Lycan de kullanılır. Lycan kullanılmayan bir şey değil.
Tabii değil.
Werewolf'un diğer ismi de Lycan'dir aslında. E, Bir de o geliyor diyeyim.
Hı hı.
Tamam mı? Bunun dışında da oyunda başka bir şey yok.
Hı.
Bu yani. Gördünüz. Hani Gears of War'la karşılaştırdın sen. Gears of War'da devamlı adam bir şey yapar. Bir seni götürür, Brumak diyor. Dev yaratıklar vardır.
Tamam. Kullanırsın.
Onun üzerine çıkarsın. Bir araç kullanırsın. Ee, zaten co-op olduğu için işte taktik yaparsın. Sağdan çevireyim, soldan çevireyim. Öldü bu arada.
Hı hı.
Bunda öyle bir şey yok. Yani oyunun mekanikleri savaş savaş aynı şekilde gidiyor kısacası.
Valla bak ben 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 sana bir şey söyleyeyim mi mevzunun temeline? Ee, Terminator üç seninle beraber izlemiştik.
Aha.
Görsel olarak, efekt olarak harika bir yapımdı ama aksiyon filmi olarak çok zayıf kalmıştı mesela. Ko- Senaryosu veya işte aksiyondaki şeylerin mesela, evet.
Ne, Christian Bale'in oynadığını diyorsun.
Abi tam o formatı ben aldım yani. Bakınca görsel olarak harika düşünülmüş, efektler iyi ama iyi bir aksiyon filmi mi?
Aha.
Hayır, bu da iyi bir aksiyon oyunu mu? Ben orada değilim çünkü yani Adventure oynamıyoruz arkadaşlar ya. Adventure oynamıyoruz yani. Ben o tam görsellik iyi, sunum iyi falan hoş ama Adventure değil.
Evet.
Bu oyunu ben aksiyon için alıyorum ve bunun aksiyonunu da böyle dolu dolu yaşamak isterim.
Aynen.
Burada bunu açıkçası herifler e, çuvallamışlar. Bir de bir şey eklemek istiyorum.
Bak şuradan adam vuramadı.
Bir şey eklemek istiyorum. E, on yıllık Gears of War abicim, tamam mı?
Heh.
Adam şey yaparken, şuraya aim alırken, saklanırken o silah asla şey e, kum torbasının içine girip çıkmaz. O orada sabit durur. Bunda baktım kum torbasının içine böyle silah giriyor, böyle kol bacaklar falan içine giriyor falan.
Hı.
O teknik olarak eleştirmek gerekirse o da heriflerin çuvalladığı yer olmuş bence.
Hı hı. Yani çok hani çok fazla şey yapmadı beni şu ana kadar o dediğin rahatsız etmedi ama tabii yani.
Ya rahatsız etmiyor ama var, ama böyle bir şey var yani. Ve hani sen on yıllık Gears of War bunu yaparken sen o
Ya amma vurdunuz be. <laughs> Abi de bomba attı.
hayır tam demiş. <laughs>
Bunlar bu kadar agresif değillerdi ya. <laughs> Evet, çekim yapıyoruz diye.
Yayına karşı.
Bir kere daha deneyeyim, ondan sonra zaten hani e, şeyi göstermek istemiyorum size. Zaten bir, ta-, bir kere mi iki kere mi ne werewolf şeyi var.
Lycan'ı mı? Ha.
Bir tanesi tam artık oyunun sonlarına doğru iyice spoiler olur.
Hı.
Onun dışında bir kere gelen bir yaratıkta da nasıl bir boss sa- savaşı olduğunu göstermek istemiyorum ama o da yani bayağı e, şey insanı üzüyor yani. Ulan bir yani ha böyle konsept yakalamışsın, bir şeyle kurt adamla savaşacağız burada.
Böyle konsept yakalamışsın damarı. Ha.
Böyle mi savaştırılır insan diye düşünüyorsun.
Hmm. Ha.
Üzücü.
Ama bu sefer akıllıca davranıyorsun abicim.
Evet.
Bu sefer akıllıca davranıyorsun da şu bombanın patlamasını göremedim ya şu oyunda. Ah gördüm şükür.
Al işte abi gördün. Bak sen ne yapıyorsun güzel kardeşim burada?
Mala bak. Mal ya.
Ne yapıyorsun yani?
Yalnız ölüm animasyonunu beğendim hepsinin düşmesi falan güzel.
Yani.
Patates gibi düşmüyor.
Silahlara gelecek olursak silahlar da şeyden çok yani çok acayip bir e, demin gördüğün dışında bir tane de böyle bir önce bir duman atıp orayı yakan bir şey var, silah var.
Değil evet.
Bir o güzel. Onun dışında gördüklerin gibi e, hep bildiğimiz aslında Birinci Dünya Savaşı diyelim. Abi ne yapıyorsun sen burada canım benim? Ne yapıyorsun? Birinci Dünya Savaşı e, diyebileceğimiz silahların biraz işte sağının solunun e, farklılaştırılmasıyla e, oluşmuş bir oyun.
Hmm. Kırpalamışım. M bir Garand'ını yaman yemişler.
Yalnız şey, amma öldüm ha.
Hmm.
Amma öldüm.
Evet, e, şimdi şunu diyorum ben. Bu oyun bir sene önce çıkacaktı. PlayStation dördün çıkış oyunu olacaktı bu.
Hmm.
Neden? Çünkü aslında bu görsel bir şov bu oyun.
Tabii.
Yani PlayStation dördün gücünü gösteriyor. Yani diyecektik ki P S dört, evet arkadaş biz altı saatlik oyun yaptık ama aslında amacımız biz bu cihazı e, göstermekti.
Hmm. Yeni nesilde böyle yaptık.
Bu da yeni bir I P'mizdir bizim, yeni bir ismimiz. İkinci oyun bundan çok daha uzun olacak, çok daha güzel olacak vesaire vesaire.
Hı.
Ama e, bir buçuk sene geçmiş, P S dört çıkmış. İki buçuk senedir bu oyunun reklamını yapıyorsun ve işte altı saatlik bir oyun süresi var ki ben hard'da oynadım.
Hı hı. Evet.
Bir de bilirsin ben yavaş oynarım oyunları.
Evet. Bakarsın etrafını incelersin ha.
Bakarım etrafı, incelerim, ne var ne yok, eşyalara bakarım falan. Yani hadi beş saatte bitirirsin sen bu oyunu normalde. Değer mi bu parayı vermeye?
Şimdi fiyat performans yaparsan altmış dolara değmez.
Evet işte eh, ona geliyor olay.
Ama bak bunu, bunu herif sana dese ki kampanya yapsa, e, kırk dolara otuz beşe veriyorum dese bu oyun havada kapılır mesela.
Evet.
Yani o, o iyi, iyi yani otuz dolar otuz beş dolar bunun tam ederi.
O otuz dolar verilir bu oyuna. Yani otuz, otuz dolar verilir. Çünkü hakikaten güzel bir hikaye var.
Belli olmuş.
Bir görsel şov. Yani yeni nesli oynadığınızı hissediyorsunuz.
Hı.
O yüzden otuz dolar verilir ama altmış dolarlık bir oyun değil bu. Ee, bir de çok löngedenek bitiyor.
Bir de bir de çok labirent gördüm.
Evet, lineer.
Labirentlere şey yani düz, çok düz yani şey ka- kaybolma şansın yok asla.
Tabii tabii. Lineer.
Belli ve mesela bak Gears of War da öyledir ama Gears of War bazen bir yol ayrımı falan sokar.
Evet. Hı hı.
Oradan mı gitsem buradan mı gitsem diye kalırsın. Şu an gösterdiği kadarıyla bu hiç adama bunu düşünmemişler.
Ya tabii yok.
Bu böyle bildiğin trene binmiş gidiyorsun sürekli.
Mesela Gears of War, Uncharted da sonuçta açık dünya oyunu değil yani. O da bir koridor oyunu ama bir geniş bir mekana, ferah bir mekana bir gelirsin.
Evet. Evet.
Bazı zamanlar sana bir yere ulaşmanı ister, atlarsın, zıplarsın, tutunursun. Bunda o da yok.
Evet.
Yani bir yere nasıl ulaşacağım diye bir var ama yani çok zayıf.
Hı hı.
E, mekansal bulmaca yok. Çatışmalar keyifli değil.
Hı hı.
Çatışmalarda farklı farklı şeyler yok.
Evet.
Çeşitlemeler yok. Hikaye var, karakterler var, anlatış var, grafik var.
Ya böyle çok basit. E, sanatsal olarak muhteşem. Yani onu söyleyebilirim.
Evet.
Sanatsal olarak herifler rüştünü ispat etmişler. Bir de firmanın galiba ilk oyunu benim bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
E, Sony'nin altındaki.
Evet, evet.
Yani adam evet sanatsal olarak kendini ispat etmiş. Darısı bir dahaki oyundaki aksiyon kısmını gidermeye diyeyim ama şöyle bir, bir gerçek var.
Aynen öyle.
Tamam, Epic Games yılların oyunu, yılların firması. Ama yani Gears of War ortaya çıktığı zaman masaya koyduğu ağırlıkla böyle çatank diye böyle vurdu. Herkes böyle ah falan olduk böyle görünce.
Hı.
Mesela bu beni o kadar heyecanlandırmadı.
Evet. Aa, orası kesin.
Bu beni ben, ben mesela pre-order yapmadım bunu ama Gears of War benim zamanımda böyle ödeme kolaylıkları olsaydı hani iki yıl önceden pre-order yapacağım oyunların başına bir tanesi hani Gears of War'ın hikayesi.
Kesin yapardın.
O bakımdan e, umarım serinin bir dahaki oyunları toparlamış olur.
Aynen. Kısacası oyunun ucuzlamasını bekleyin diyoruz. <laughs> Uzun lafın kısası. E, ya da bu e, muhteşem bir hikaye hemen oynayayım diyorsanız da iki yüz lira da sizin iki yüz liranız.
Alın kardeşlik, kardeşlikte alın mesela işte iki kardeş alın, ne diyeyim.
Aynen. Peki, görüşmek üzere.
Evet. Hoşçakalın.